doksan beşinci Bölüm. Esirleri kurtarmak için gelenler oluyordu. Meşhur Velid bin Mugire'nin oğlu Velid de esirler arasındaydı. Bir gün Velid'in iki kardeşi Halid ve Hişam, kardeşlerini kurtarma maksadıyla Medine'ye ulaştılar. Hişam, Velid'in üvey kardeşiydi. İstenileni vermek istemiyordu. Uzun süren bir pazarlık sonunda babaları Velid bin Mugire'nin zırhını ve silahını vererek Velid'i kurtardılar ve Mekke'ye doğru yola çıktılar. Zülhuleyfe denilen yere kadar geldiler. Burası Medine'ye altmış kilometre kadar uzaklıktaydı. Orada kondular, yediler, içtiler ve uyudular. Bu arada Velid yavaşça doğruldu. Yanındakilerin uyuduklarına iyice emin olduktan sonra geldiği yöne döndü. Ver elini Medine dedi ve ilerlemeye başladı. Saatlerce sonra uyanan iki kardeş yanlarında Velid'i göremediler. Bir ihtiyacı için ayrılmış olabileceği düşüncesiyle bir zaman beklediler. Gelen giden yoktu. Mekke'ye gitmiş olmalı dedi Hişam. Neden bizi bırakıp gitsin? Beraber gidiyoruz ya, özlemiştir. Bir an evvel kavuşmak istemiş olabilir. Bu arada Mekke cihetine doğru hiç iz bulamayıp, aksine geldikleri tarafa gittiğini gösteren izler gördü Halit. Velid yine Yesrib'e dönmüş olmasın Hişam? Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Ama niye gitsin oraya? Biz zaten oradan geliyoruz. Halit birkaç saniye düşündü. Velid Yesrib'e gizlice girip orada bir iki kişiyi öldürmeye gitmiş olamaz mı? Akla yatıyordu bu düşünce. Şimdi kendileri ne yapmalıydı? Tekrar Medine'ye gitmek, onu aramak vardı. Ama ya Velid gerçekten böyle bir yola başvurduysa, o zaman Velid'in yerine kendilerini tutup öldürmeleri işten bile değildi. Bu işin sonunda ölümle bitmesi mümkündü. Bu halimizle Mekke'ye dönemeyiz ey Hişam. Onlara varıp Velid'i hem kurtardık hem kurtaramadık demek de bana güç geliyor. Hem babamızın zırhını ve silahını da verdikten sonra hele bir karnımızı doyuralım. Bu arada düşünme imkanını buluruz. Yemekten kalkarken Halit kardeşine döndü. Benim kararım Yesrib'e bir daha gitmek. Nelerin olup bittiğini öğrenmektir. Hiç olmazsa Velid'i ne yaptınız diyenlere doyurucu bir cevap verme imkanını bulmuş oluruz. Sen ne dersin ey Hişam? Lat hakkı için ben de aynen öyle düşünüyorum ey Halit. Kalk hemen gidelim.
Yesrib yolu tutuldu. Saatlerce deve sırtında ilerledikten sonra Medine hurmalıkları göründü. Doğru Neccaroğulları yurduna geldiler. Resulullah Efendimiz'i bulup durumu ona anlatacaklardı. Bir başkasına mesele açılsa ve korktukları gibi Velid de bir şeyler yapmış olsa onun yerine iki kardeşe ceza vermeye kalkan bulunabilirdi. Mescidin önünde develerinden inmek üzereyken Halid gözlerini ovuşturdu. Bir daha baktı. "Benim gördüğümü sen de görüyor musun ey Hişam?" diye fısıldadı. Evet, şaşmamak elde değil. Velid mescidin önünde oturmuş birkaç kişiyle sohbet ediyordu. Peki neden geldin buraya? Görüyorsun, arkadaşlarla konuşuyorum. Peki neden geldin buraya? Müslüman olmak için. Sen biraz şöyle gelir misin? Velid yerinden kalktı. Beraberce birkaç adım attılar. Velid köşeye çekildi. Halit yavaşça sordu. Ciddi misin bu sözünde ey Velid? Ciddi olmasam döner gelir miydim? O zaman Halid'in tepesi attı. Bre düşüncesiz adam, madem Müslüman olacaktın, neden bizi buralara getirdin? Neden kendini kurtarmak için babamızın aziz yadigarını elimizden çıkarmaya sebep oldun? Sen de pekala biliyordun ki biz ailece onlara büyük değer verirdik. Ben Kureyş'in Velid kurtuluş akçesi ödemekten korktu da Müslüman oldu demesini isteyemezdim. Arzu ettim ki herkes gibi bana da fidye ödensin. Daha sonra gelip kendi isteğimle Müslüman olduğum bilinsin. Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Artık burada kalacağım. Hayatımı burada devam ettireceğim. Kararım budur. Öyle yapma, dedi Halid. Şimdi sen Mekke'ye bizimle gel. Seni kurtardığımızı, getirdiğimizi insanlar gözleriyle görsünler. Daha sonra kendi isteğinle Müslüman olduğunu anlat. Yahut anlatma. O zaman çık istediğin yere git. Düşün ki bizim de bir şerefimiz var. Herkes gidip esirini kurtarırken Velid bin Mugire'nin oğulları gittiler, elleri boş döndüler denilmesi hoşumuza gitmez. Yoksa seni yanımızda bulamayınca Zülhuleyfe'den yürüyüp gitmemiz pekala mümkündü. Velid bu fikri uygun buldu. Yeni arkadaşlarıyla vedalaştı ve yola çıktı. Mekke'ye kadar normal şartlar altında geldiler. Fakat Mekke'ye gelince iş değişiverdi. Velid yakalandı ve hapse atıldı. Böylece Mekke'de Ayyaş bin Rebiya ve Seleme bin Hişam'dan sonra hapsedilenlerin sayısı üç oluyordu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Velid'in bir oyuna getirilip tekrar Mekke'ye götürüldüğünü ve hapsedildiğini duyduğu zaman üzüldüler. Sabah namazlarından, rükudan doğrulduktan sonra Allah'ım Velid bin Velid'e, Seleme bin Hişam'a, Ayyaş bin Rebiya'ya ve baskı altında kalan zayıf müminlere kurtuluş nasip et. Allah'ım Mudar kabilesine baskını artır. Onlara Yusuf peygamber devrindeki kıtlık gibi kıtlık ver. Sana ve Resulüne karşı baş kaldıran Lihyan, Ril, Zekvan ve Usayye kabilelerine lanet et diye dua etmeye başladılar. Cübeyr bin Mutim akrabasından bazı kimselerin fidyesini alarak Medine'ye gelmişti. Resulullah Efendimiz Cübeyr'e izzet ve ikram gösterdiler. Akşama doğru Cübeyr mescidin bir köşesinde yatıp uyudu. Akşam namazını kılmak üzere gelenler orada bir müşrikin uyumakta olduğunu gördüler. Ezan okundu. Resulullah Efendimiz namaza başladı. Cübeyr kulağına çarpan tatlı bir sesle uyandı. Ey Resulüm! Sen hemen öğüde devam et. Rabbinin nimeti sayesinde sen ne kahinsin ne de mecnun. Yoksa o bir şairdir. Biz onun bir belaya uğramasını bekliyoruz mu diyorlar. De ki, gözetiniz. Ben de sizinle birlikte neticeyi gözetenlerdenim. Cübeyr bu okunanların letafetine kapılmış bulunuyordu. Resulullah Efendimiz Allah'ın kendine verdiği müstesna kabiliyetle okuyor, hiçbir edibin ulaşması düşünülemeyen edebi kelamı ruhlara sindiriyorlardı. Yattığı yerde bu ilahi kelamı dinledi dinledi. Müminler Resulullah Efendimizle birlikte rükuya gittiler. Ardı ardına iki secde ettiler. Tekrar kalktılar. Efendimiz tekrar okumaya başladılar. Yoksa ey Resulüm, onlar seni yok etmek üzere tuzak mı hazırlıyorlar? Fakat o kafirler kendileri o tuzağa düşeceklerdir. Yoksa onların Allah'tan başka bir ilahları mı var? Allah onların koştukları ortaklardan münezzehtir.
Eğer gökten bir parçayı düşerken görseler, birbiri üzerine yığılıp yoğunlaşmış bir buluttur derler. O halde ey Resulüm, bırak onları, ta çarpılacakları o ölüm gününe kadar. O gün tedbirlerinin hiçbiri zerrece kendilerine fayda vermeyecektir. Onlara yardım da edilmeyecektir. Muhakkak ki o zalimlere bundan önce de bir azap var. Fakat onların çoğu bu hakikati bilmiyorlar. Sen Rabbinin hükmüne sabret. Çünkü sen bizim gözlerimizin önündesin. Muhafaza ediliyorsun. İbadet için kalktığın zamanda Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin bir kısmında ve yıldızların batmaya yöneldiği sırada da tesbih et. Resulullah, Tur suresinin en son ayetini böylece okuduktan sonra Allahu Ekber diyerek rükuya eğildi. Müminler de onunla beraber eğildiler. Cübeyr, Resulullah Efendimizin okuduğu Kur'an'ı ya dinlememiş ya da dinlemek istememişti. Fakat bu defa sanki gönlü yorulmuş, yepyeni bir ruha sahip olmuştu. Namazdan sonra Resulullah Efendimizin yanına gitti. Esirler hakkında görüştü. Söz arasında Mutim hatırlandı. O zaman Resulullah Efendimiz, "Ey Cübeyr" dedi. "Baban Mutim sağ olsa da şu kokmuşlar hakkında ricacı gelseydi, onun hatırı için hepsini serbest bırakabilirdim." Cübeyr bu görüşmede Müslüman olmadı. Ancak oradan ayrılırken dinlediği Kur'an'la gönlünün göklerde uçtuğunu inkar edemezdi. Mekkeliler Ka'b bin Eşref'i bir baba dostu, bir kara gün dostu gibi karşılamışlardı. Öylece olmasa da Medine'den çıkıp Mekke'ye kadar gelip başsağlığı dilerler miydi? Üstelik Muhammed'in düşmanlarına gidip onlara dostça el uzatmanın tehlikesi de vardı. Medine'de yaşayan bir insan olarak gidip Resulullah Efendimiz'i tebrik etmek varken, Evslileri, Hazreçlileri kutlaması gerekirken, kalkıp onların kılıç salladıkları insanları bulmak büyük bir cesaret örneğiydi. Ka'b, gittiği meclislerde hürmet ve itibar görüyor, baş köşeye geçiriliyordu. Özellikle Ehli Kalip adı verilen ölüler hakkında söylediği mersiyeler dilden dile dolaşıyor, sokaklarda onun şiirlerini okuyan çocuklara rastlamak bile mümkün oluyordu.
Ebu Süfyan, Medine'den Ka'b bin Eşref gibi ünlü bir şairin gelip Müslümanlar hakkında hicviyeler söylemesinden son derece memnundu. Kureyş'in bütün duygularını dile getiriyor, ağlıyor, ağlatıyordu. Bir gün sohbet anında onun hakemliğine başvurdu. Biz semiz develeri kesip halka dağıtan, misafirlerine ikramlarda bulunan kimseleriz. Güçsüzlere yardımda bulunur, onların yapamadıkları işlerini üzerimize alırız. Hac için gelenlere yemek yedirir, su dağıtırız. Akrabamızı görür gözetiriz. Ebu Süfyan bunları söylerken kendi cimriliğini söze katmak istemiyordu. Ancak bu gibi iyi hallerin genel olarak Kureyş'te bulunduğunu inkar edemezdi. Daha sonra Resulullah Efendimiz'den bahsetti. Bizim topluluğumuzu dağıttı, ilahlarımıza dil uzattı. Akıllı insanlarımızı beyinsizlikle suçladı. Oğlu babadan ayırdı dedikten sonra sordu. Bizi mi doğru yol üzerinde görüyorsun yoksa Muhammed'i mi? Ka'b hiç tereddüt etmeden cevap verdi. Elbet siz onlardan daha doğru bir yol üzere bulunuyorsunuz. Ebu Süfyan'ı bu cevap memnun etmişti. Böyle aklı başında, sözü sohbeti yerinde, ünü etrafa yayılmış bir şairin verdiği hüküm doğru olmazsa daha doğruyu nerede bulacaklardı? Ka'b, Mekke'de bu gibi hezeyanlarla kendi hıncını ortaya koyarken, beri tarafta Resulullah Efendimiz'e gelen Cibril-i Emin, Kur'an-ı Kerim'in şu ayetlerini getirmiş bulunuyordu. Görmedin mi kendilerine kitaptan nasip verilenleri? Cibt ve tağut gibi çeşit çeşit putlara inanıyor ve küfredenlere bunlar daha doğru yoldadır diyorlar. Onlar Allah'ın lanet ettiği kimselerdir. Allah kime lanet ederse artık onun için asla bir yardımcı bulamazsın. Ka'b ve diğer müşrikler tarafından Resulullah'ın ve arkadaşlarının aleyhine söylenen şiirlerden bir kısmı Medine'ye kadar ulaştı. Bu hicviyelere müminlerden şiir söyleme kabiliyeti olanlar cevaplar verdiler. Ka'b bin Malik, Abdullah bin Revaha ve Hasan bin Sabit bunlardandı. Hatta Hasan bin Sabit, Resulullah Efendimizin emriyle şiirlerini mescitte açıkça okumuş, Efendimiz ona, "Söyle ey Hasan, Cibril sana destek olmaktadır" buyurmuşlardı. Müslüman şairler tarafından söylenen bu şiirler bir bakıma düşmana, düşmanın saldırdığı silahla karşılık verme manasını taşımaktaydı.
Kabe'nin Hıcr adı verilen alçak duvarla çevrili kısmında baş başa verip fısıldaşan iki kişi el sıkışarak ayrıldılar. Ayrılırken sadece, "Söz veriyorsun değil mi?" "Sözüm sözdür ey Umeyr. Sen de Safvan'a güvenebilirsin." Sözleri duyuldu. Bunlardan biri doğruca evine vardı. Kılıcını çıkardı ve getirdiği zehirle bilemeye başladı. Bu kılıçla insanın herhangi bir yerinde küçücük bir yara açmak bile onu rahatça ölüme götürebilirdi. Karısı onun yaptıklarına bir anlam veremedi. Ortada savaş yoktu. Kılıcın bilenmesi için bir sebep de mevcut değildi. "Nedir bu yaptığın ey Umeyr?" "Şimdilik bir şey sormasan iyi olur." Kadın sormadı. O işini bitirdi. Akşamın karanlığı bastıktan sonra yediği birkaç hurmayı boğazından indirirken eli kılıcını buldu. Beline bağladı. Nereye gittiği konusunda tek kelime söylemeden çıktı. Medine, mescidinde arkadaşlarıyla sohbet eden Hazreti Ömer dışarı çıktığı zaman çöktürülmek üzere bulunan bir deve gördü. Devenin yanındaki adamı tanır gibi oldu. İlerledi, dikkatle baktı. "Sen Umeyr değil misin?" dedi. "Evet, ben Umeyr'im." Cin gibi, şeytan gibi bir adam olduğu bilinen bir kişiydi. Ekmediği yerden biçmeye kalkan, her taşın altından çıkan çeşitten bir adam. Hazreti Ömer'in zihni, bu adam hayır için gelmiş olamaz düşüncesiyle doldu. Ve hemen içeri girdi. Ya Nebiyallah, Umeyr bin Vehb gelmiş. Bu adam hayır düşüncesiyle gelmez dedi. Onu yanıma getirin. Hazreti Ömer sonunda arzu edilmeyen bir olay çıkmasın diyerek Umeyr'i sıkıca kavradı. İçeri girdiler. Geliş sebebi nedir ey Umeyr? Oğluma bir iyilik yapmanızı rica etmek üzere gelmiştim. Ya bu kılıç? Kılıcın bize faydası oldu mu? Safvan bin Ümeyye ile Hıcır'da yaptığın anlaşma hakkında ne düşünüyorsun? Ümeyr'in dili dolaşır gibi oldu. Ne gibi bir anlaşma? Resulullah Efendimiz ona Safvan'la aralarında geçen şu konuşmayı anlattı. Sen, ey Umeyr, Safvan bin Ümeyye'ye şöyle dedin. Bedir'de bu kadar adamımız öldükten sonra hayatın tadı kalmadı artık. Borcum var, karşılığı yok. Şayet benden sonra çocuklarım perişan olmasa gider Muhammed'i öldürürdüm. Safvan senin bu sözüne karşılık olarak dedi ki, eğer sen bu işi yaparsan ben borcunu öderim, çocuklarına bakarım. Böylece gizliden gizliye anlaştınız ve sen beni bu kılıçla öldürmek üzere gelmiş bulunuyorsun.
Umeyr şaşkınlık içinde dinliyordu. Sonunda aklını başına topladı. Evet ey Muhammed, bunlar aynen senin dediğin gibi oldu. Safvan'la ben bunları hiç kimsenin duymayacağı şekilde konuştuk. Artık ben de inanıyorum ki sen gerçekten peygambersin dedi ve şehadet kelimelerini söyledi. Aydınlığa Doğru programımızın doksan beşinci bölümünü dinlediniz.